Temmuz ayında her şey bir anda retro. Hepsi de üst üste gelmiş. Evet, bizden de zaten bu beklenirdi. Bu gökyüzünden de bu beklenirdi. Bu kadar karmaşa varken, değil mi arkadaşlar? Şimdi neler oluyor ama güzel tarafları da var. Onları da anlatacağım. 5 Temmuz'da Neptün retro, Koç'ta retro. 13 Temmuz'da Satürn retro, o da Koç'ta. 18 Temmuz'da da Merkür Aslan'da retro, hem de Dupe yıldızının olduğu yerden şöyle bir ters dönüş yapacak. Şimdi anlatacaklarımı bütün burçlar dinleyebilir. Hepimizi ilgilendiren konulardan bahsedeceğim. Neptün retrosu ne demek? Bir kere sabah kalktığımızda bir enerji dalgalanması. Kalktık böyle sabah, ay hiç enerjim yok, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Gün ortasında birdenbire bir yükselen enerji. Ya da sabah kalktığınız çok yüksek bir enerjiniz var, her şeyi yapmak istiyorsunuz, motivasyonunuz çok yüksek, birdenbire bu düşüyor falan. Gün içerisinde böyle dalgalanan durumlar yaşayabilirsiniz. Tabii ki bunu çevreye de yansıtabilirsiniz. Burada işte birebir ilişkilerinizde, belki aklınızdaki kişiyle ya da sevdiğiniz kişiyle iletişiminize de bu durum kendini gösterebilir. Ya bu çok güzel şeyler söyledi, ne güzel konuşmuştuk, sabah kalktık saçmaladı. Ya da işte dün akşam ne güzel işte sohbet ettik, muhabbet ettik, bu sabah niye böyle yapıyor acaba diyeceğiniz durumlar oluşabilir. Belki Neptün retrosu onun kişisel gezegenlerine dokunmuştur. Çok da üstüne gitmemek gerekiyor. Yine Temmuz ayında çok rüyalar görebiliriz. Karmaşık karmaşık, hani bize böyle mesaj veren bir takım rüyalar görebiliriz. Gün içerisinde yaşadığımız olaylar, aa ben bunu sanki daha önce yaşamıştım dedirtebilir bize, böyle dejavu denilen olaylar, bir takım anıları canlandıran şeyler yaşayabiliriz. Eğer ki hani cesaretle başladığımız bir şey varsa, gerçekten bunu isteyip istemediğimiz veya o cesaretimizin gerçek olup olmadığı konusunda kendi kendimizi test edebiliriz. Hani bir şeye başlamışsındır ama bu Neptün retrosunda da bakalım hala aynı istekle misin, aynı motivasyonu koruyor musun? O yüzden Temmuz ayı çok önemli olacak. Sadece Neptün değil, Satürn ve Merkür de retro olacağı için gerçekten istiyor muyuz, istemiyor muyuz bir şeyi bu noktada çok net hayat bizi testten geçirecek. Gerçekten istiyorsak da ödüllerimizi alıyor olacağız. Peki sadece bununla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Merkür Retrosu da var. Hem de Dupe yıldızının olduğu yerden şöyle bir dönüş yapacak. Bu da diyor ki eski yapılan bazı konuşmalar, büyük konuşulan sözler, verilen sözler, tutuldu mu tutulmadı mı? Bunlar tekrar geri dönebilir. Özellikle de eski sevgililerde şöyle çok büyük konuşup gitmiş eski sevgililer varsa, işte ben böyleyim, ben şöyleyim diyerek böyle bir şeyleri bitirmiş olan eski sevgililer varsa bunlar bir anda ters dönebilir. Hani sen böyle demiştin, hani bu kadar büyük konuşmuştun demeyin arkadaşlar. Bir gelsin bakalım ne söylemeye gelmiş, ne istiyormuş, bir açılsın, ondan sonra zaten biz gereğini yaparız. Eski sevgililer bu sefer çok dönebilir. Bu retrolarda Temmuz ayında eski sevgililer çok dönebilir.
Özellikle de büyük konuşanlar dönecek arkadaşlar. Ya ben sana hayatta dönmem, ben seni istemiyorum deyip de böyle çekip gidenler, eğer hala minicik bir kırıntı da varsa, hala aranızda da karmik iyileşmesi gereken bir durum varsa bunları göreceğiz. Gelecekler, geri dönecekler. Sadece sevgililer mi? Hayır. Bir söz verip gitmiş olan insanlar veya iş yerinizde veya bir arkadaşınız, konuşmuşsunuzdur, sözleşmişsinizdir ama yalan olmuştur, yapmamıştır. Öylece kalmıştır o iş. Bunların da tekrar geri dönmesi, eski konuşmaların, eski verilen sözlerin kaldığı yerden devam etmesi söz konusu olacak. Bir diğer açıdan kırıcı sözler, kırıcı konuşmalar olabilir arkadaşlar. Özellikle de 18 Temmuz ve sonrasında. Ama şöyle bir kırıcı konuşma, yani hak etmişse karşı taraf. Şimdi geldi diyelim, bir şeyler söylüyor, geliyor, işte ikna etmeye çalışıyor falan. Belki ona öyle bir söz söyleyeceksiniz ki kalbi kırılacak ama kırılması da gerekiyorsa kırılacak. Yani böyle bir ayna etkisi, duvar gibi. Sen bir anla bakalım bana ne hissettirdin, sen bir gör bakalım. Çünkü orada Dupe yıldızı var. O yıldız çok sert bir etkiyle yani geri dönüş yapıyor Merkür. Geldim bunları söylüyorsun ama bak ben sana iki çift laf edeyim deyip öyle bir oturtma durumları da söz konusu olabilir. Burada tabii bizim istediğimiz sonuç önemli. Karşımızdaki kişiden hangi sonucu almak istiyoruz? Ona göre hareket ettiğimizde kazanan taraf oluruz, değil mi? Bir diğer açıdan kendimizi ifade ederken çok net olacağımız bir dönem. Fikirlerimizi çok net ifade edebiliriz. Hani normalde böyle söyleyemediğimiz, ay söylesem mi söylemesem mi, belki iş yerinde, belki aile ortamında veya arkadaş ilişkilerinde ay söylesem ne olur dediğimiz şeyleri çat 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 söyleyeceğiz Temmuz ayında. O yüzden kimsenin içinde bir şey kalmayacak sevgili arkadaşlar. Peki bununla bitiyor mu? Bitmiyor, bitmiyor. Satürn de retro. Temmuz ayında 13 Temmuz'da da Satürn retroya başlayacak. Bu da diyor ki yine Koç'ta retromuz. Şimdi Temmuz ayında Neptün'le birlikte hayaller, hayali kurulan şeyler, ne kadar gerçekçi bir kere bunları sorgulayacağız. O enerji dalgalanmaları içerisinde ben bir şeylerin hayalini kuruyorum ama bu sadece hayal mi yoksa yapabilir miyim? Gerçekten adım atmaya hazır mıyım? Bu konuda kendimizi test edeceğiz. Herkes her şeyi ister ama yapmaya gelince oturur, değil mi? İşte bu Temmuz ayı kim oturuyor, kim gerçekten istediğini elde etmek için harekete geçiyor, bunları anlıyor olacağız. Bir takım liderlik vasıfları olan kişiler veya lider konumda olan kişilerde bu Satürn retrosu ve Neptün retrosu büyük hayal kırıklıkları yaşatacak arkadaşlar. Hani şey dedirtebilir.
Yani ben bunu yapacaktım ama çok büyük bir adım atmışım. Bir dakika ya, ben biraz durmalıyım. Belki bir iş girişimi ama ben hani biraz yavaşlamalıyım ya da geçmişte bir şeyleri unuttum, eksik bıraktım. Önce bunları tamamlayarak hareket etmeliyim dedirtebilir. O yüzden bireysel anlamda kendi işini yapan veya bu konuda adım atmış olan arkadaşlarım varsa kısa zaman önce şöyle bir geriye dönüp eskide kalan, ertelenmiş, yapılması gereken ama yapılmamış şeylerin üzerinden geçecekler Satürn retrosuyla birlikte. Bir diğer açıdan Temmuz ayında sabırsız olan kaybeder arkadaşlar. Aceleyle alınan kararlar, bu Neptün'ün duygu dalgalanmaları, işte Merkür'ün sert çıkışlarıyla alınan kararlar kaybettirir ama tabii ki benim güzellerim değil. Çünkü niye? Çünkü biliyoruz. Çünkü Satürn retro olduğu zaman diyor ki gerçekten düşünerek, sabrederek, doğru hamleyi doğru zamanda yaparak kazanacağız. Bunu yaparak istediklerimizi elde edeceğiz. Özellikle de Koç'ta ya bu retro. Dürtüsel davranmayacağız diyor. Ay canım sıkıldı, çektim gittim. Ay işte şöyle yaptım, bastım engeli. Bunu yapanlar kaybedecek Temmuz ayında. Ama birileri bunları yaparken birileri de orada pusuya yatıp doğru zamanı bekleyecek ve onların elinden çıkanları geri alacak. İşte Temmuz ayı böyle bir süreç. Bir diğer açıdan Temmuz ayında hem Satürn hem Merkür hem Neptün retroya bize şunu sorduracak. Ben bu hayatta ne istiyorum? Zaten Temmuz ayı komple bunu sorduracak. Ama retrolarda da geçmişte isteyip de yapamadığım şeyleri ben ne yapsaydım yapardım deyip kendimizi güncelleyeceğiz. Yani geçmişe bakıp ya ben nerede eksik yaptım, nerede zamanlama hatası yaptım, nerede hata yaptım, hemen düzeltip yoluma bakıyorum enerjisi. Ve büyük konuşanların o konuştuklarını yalayıp yutacakları bir zaman dilimi. O yüzden ben size söyleyeyim, Temmuz ayında veya onun öncesinde şimdiden itibaren hiç büyük konuşmayın. Ben hayatta, ben asla demeyin çünkü tam olarak Temmuz ayı aslaları, hayattaları bize yaptırtmaya geliyor. Tabii ki hepimizin hani bir belli kırmızı çizgileri var ama bunları test etmeye geliyor. Dolayısıyla eğer bir şeylerin yavaşladığını hissedersek ilişkilerimizde bu normal, yavaşlaması normal. Eğer ki birilerinin çok sert sözler söyleyip çok sert tepkiler gösterdiğini fark edersek ilişkilerimizde, iş hayatımızda bu da normal. Belki kendisi kaybedecek bunu yaparak ve sonra tıpış tıpış geri gelecek.
Eğer ki bir takım hayallerimizin yıkıldığını görürsek ve fark edersek bu da iyi bir şey. Demek ki orada hayalini kuruyoruz ama gereğini yerine getirmiyoruz. Ne yapmamız gerektiğini göreceğiz ve ona göre hareket edeceğiz. Veya hayır ya ben niye böyle bir şey istiyorum? Benim aslında istediğim bu değil deyip belki de yön değiştireceğiz. Evet, bütün retrolar üst üste gelecek. Peki küçük küçük tavsiyeler verecek olursam neler yapabiliriz? Bir kere fiziksel dayanıklılığımızı artırmak arkadaşlar. Bu Koç'ta oluyor iki retroda. Biri Satürn, biri Neptün. Spor Temmuz ayında kesinlikle hayatımızın bir parçası olmalı. Yani herhangi bir engelimiz yoksa spor yapmak konusunda mutlaka yapmalıyız ki bu retrolar noktasında bedensel ve fiziksel olarak dayanıklılığımız artsın. Hiçbir şey yapamıyorsanız hani ufak da olsa yürüyüşler yapmak, bu bile çok etkili olur. Bir diğer açıdan hayır demeyi öğrenmek. Yani her savaşa girmek zorunda değiliz. Her problemin içerisinde yer almak zorunda değiliz. Gerçek güç bazen hiçbir şey yapmamak, sadece izlemek, strateji kurmak, doğru zamanda adım atmaktır. Bazen hayır demeyi öğrenmek ve savaşa girmemek de daha yerinde olabilir. Plan yapmak çok doğru bu ay içerisinde ama yaptığımız planı hemen paldır küldür uygulamaya geçmek değil, yazmak, çizmek, düşünmek, hatta birkaç kez gözden geçirmek veya geçmişte planlarımız varsa bu planların üstünden geçip ufak ufak adımlar atmak oldukça faydalı olacak. Bir diğer açıdan şimdi hani Neptün de Koç'ta ya, orada, o da orada şeyde ya, cesaret sınavı veriyor ya, ideallerimizi sorgulayalım. Ne için savaşıyoruz? Bizim hayalimiz ne? Bu hayattan ne istiyoruz? Yoksa başkalarının idealleri için mi savaşıyoruz? Bunları gözden geçirmek için harika bir zaman dilimi olacak. Şimdi burç burç anlatacağım ama onları ayrı videolar çekeceğim ki siz aşağıda aramayın diye sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tabii ki bireysel anlamda soru sormak, işte kendi haritanızdan yorumlar almak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Bir de doğum haritasında 0 ile 5 derece, bir de 15, 16, 14, 15, 16 diyelim derecelerde gezegeni olanlar. Özellikle de ateş elementinde Koç, Aslan, Yay, buralarda gezegeniniz varsa bu derecelerde anlatmış olduklarım sizi daha yoğun etkileyebilir. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.